Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball 2023 mobilde yeni bir bilgilendirme mesajıyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, mesajda da gördüğünüz gibi bu perşembe günü arkadaşlar bakım var. Ve 2.1.1 sürümü geliyor arkadaşlar. eFootball 23'e arkadaşlar. Burada bakın arkadaşlar, perşembe günü tarihini atmış. 2.1.1 sürümünü yayınlayacağız. Pazar günü, daha doğrusu pazartesi günü 5'e kadar bu güncellemeyi yaptığımız zaman bir tesadüf anlaşma veriyormuş. Güncellemenin sebebi de şu arkadaşlar, biliyorsunuz Konami ödüller dağıtacak. Bayağı bir yüksek meblağda bir My Club parası dağıtımı olacak. Yapmanız gereken arkadaşlar, rüya takımını da takımlarınızı milli takım olarak seçmeniz. İşte Avrupa'da mesela işte Türkiye'yi seçebilirsiniz, işte İspanya'yı seçebilirsiniz, Fransa'yı. Artık tamamıyla size kalmış bir şey. Ve bu Dünya Kupası'na özel bir kampanya arkadaşlar. Bakalım bize buradan nasıl bir pay düşecek hep birlikte göreceğiz ama bu bilgiyi de vermiş olalım size. Dediğimiz gibi Perşembe günü 2.1.1 sürümü geliyor. Muhtemelen arkadaşlar tesadüf anlaşma epik kartlardan olur diye düşünüyorum. Zaten haftanın oyuncularını yaptığımız etkinlikte alıyoruz. Daha önce de bu olmuştu zaten. Hatta Tottenham'da galiba Tottenham'dan ücretsiz top açılımı yapmıştık. Yine aynı şekilde arkadaşlar yeni sürüm geliyor. Perşembe günü. Yine saat 11'lere falan sürebilir yani bakım, güncellemenin bitmesi, bakımın bitmesi falan. Sonrasında bakalım. Acaba bu hafta hangi epikler gelir? Bilmiyoruz. İki tahminim var arkadaşlar. Birincisi Arsenal, ikincisi de Juventus. Arsenal'da işte Patrick Vieira falan, Gilberto Silva veyahut da Campbell. Eğer Juventus gelirse arkadaşlar, Juventus'ta Edgar Davids var. Özellikle muhteşem zaten. Bunun videosunu Mustafa abi zamanında çekmişti. Özelliklerine falan da bakmıştık. Yeni gelen epik kartları kontrol ettiğimizde bayağı özellikleri iyi bir oyuncu Edgar Davids. Zaten futbol tartışılmaz. Harika bir oyuncu. Yani dediğim gibi iki tahminim var. Birincisi Arsenal, ikincisi Juventus. Bunlardan bir tanesinin muhtemel ihtimal epik kartını ücretsiz olarak açacağız arkadaşlar. Bu tesadüf anlaşma muhtemel ihtimal olur. Bu şekilde arkadaşlar. Akşam yine bir sıkıntı olmazsa yayın açmaya çalışırım. Dün yayın açmıştım. Fakat belki de havanın yağışlı olmasından dolayı internette bir sıkıntı vardı. Oyun kasıyordu. Daha doğrusu oyun değil de canlı yayında bir kasmalar oldu, bir şeyler oldu, donmalar oldu hafiften. Bundan dolayı kapatmak zorunda kaldım. Bugün eğer o aksilik olmazsa akşam bir saatlik bir yayın yaparız. Belki sürprizler falan olur.
Akşam olduğu zaman zaten görüşürüz arkadaşlar. Neyse, aktaracaklarımız bu kadar arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu bilgilendirme mesajını hemen sizlere iletmek isterim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.